Panorama News Sesli Köşe'de Vahitgöz'ün Şefkatin Peşine Düşenler başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Her birimizin peşine takıldığı, sürüklendiği birçok anısı vardır. Bir şeyleri elde etmek veya ona ulaşmak, onu hissetmek arzusu insanı konfor alanından kaldırır ve bir seyyah gibi diyar diyar dolaştırır. İnsan dünyayla tanıştığı andan itibaren bir arayış içindedir. Kimisi anne babasını, kardeşlerini, doğduğu yeri arar. Kimisi huzurunu, duygularını, yol arkadaşını, eşini, içindeki cevheri, kimisi de dünyasını, mal mülkünü, makamını, kariyerini, maddesini arar. Ama herkes bir şeyler arar ve yolun sonunda da kim ne ararsa onu bulur. Aramak, istemek bulmanın ilk adımıdır. Çünkü geçmişten bugünümüze kadar hep arayanlar bulmuşlardır. Düşünenler keşfetmişlerdir. Dertlenenler, adım atanlar sorunlarını çözmüşlerdir. Arayış yolcularından bir grup da vardır ki onlar diğerlerinden çok daha ağır ve kıymetli bir şeyin peşindedirler. Bunun adı şefkattir. Şefkat bir şeyi ya da kişiyi korumak, kollamak, yanına almak, değerli olduğunu hissettirmek, önemlisin mesajını vermektir. Şefkate bugünün çocuk ve gençlerinin çok daha fazla ihtiyacı vardır. Aslında yetişkinlerin ve ebeveynlerin de buna ihtiyacı vardır. Çoğu yetişkinlerde ve anne baba rolünü elde etmiş kişilerde kendilerinin de şefkate ihtiyacı olduğu görülür. Kişi almadığı, tatmadığı, hissetmediği duyguyu, davranışı kendi içinde hissedemez. Şefkat duygusunu içselleştirmemiş yetişkin ve ebeveynlerse etrafına ve çocuklarına şefkati aktaramaz. Aktarmak istese bile olmayan, eksik olan bu duyguyu nasıl aktaracağını bilemez. Şefkat duygusunu yeterince deneyimlememiş bireyler hangi yaşta olurlarsa olsunlar bunun peşine düşerler. Fırsat kollarlar. Her fırsatta az da olsa ilgiyi, değerli olmayı, sevildiğini kendisine hissettiren kişi ve ortamları tercih ederler. Ama her zaman bu açlığını hissederek yaşarlar. Kişi evlenir ama ebeveynlerinden alamadığı şefkati eşinden almaya çalışır, ondan bekler. Yetişkin olur, sürekli bu eksikliğini hisseder ve başa sarar. Bir iş yerinde çalışma arkadaşlarına yakınlaşır ve onlardan şefkat bekler. Oysa ki şefkatli çocukların özgüvenleri tam, beklentileri reel, ilişkileri dengeli bir yaşam tarzları vardır. Kişinin çocukluğunda şefkat görmesinin ilerleyen yaşlara pozitif aktarımı olacaktır. Karşılıksız, içinden geldiği gibi sevmek şefkatli ebeveynlerin tarzıdır. Kişiler özellikle canı yandığında veya işleri yolunda gitmediğinde hissettikleri kötü duygularda şefkate olan ihtiyacını daha çok hissederler. Yalnızlık hissinde, çaresizlik durumlarında kişi içinde şefkate dair ne varsa kullanmak, görmek ister. Bu duyguyu yüzeyde göremediğinde derinlerinde bulmaya çalışır. Bulamadığında ise yaşama dair ümidi, beklentisi iyice azalır. Yaşamın anlamını kaybedebilir.
Şefkatin peşindeki eğer bir yetişkinse gizliden gizliye ağlamaları, kızgınlıkları, isyanları pek fazla olur. Ömrünü bir damlacık sevilmeye, ilgi görmeye adamış olarak yaşarlar. İşi, evi, eşi ve çocukları da olsa yine de bir yerlerde şefkatin boşluğuyla karşılaşırlar. Şefkat duygusu da diğer duygularımız gibi bizi ayakta tutan ve besleyen bir duygudur. Bu duygunun çocuklarımıza ve gençlerimize ihtiyacı kadar hissettirilmesi daha sağlıklı yarınların ebeveynlerini inşa edecektir.